Komiserim açsana şu kapıyı.
Bu kim ya?
Ya komiserim açsana şu kapıyı.
Ya of Şevket ya, of Şevket ya.
Oğlum başlatma ha. Ulan niye açmıyor bu?
Ne oluyor lan burada?
Ne soracaktım lan ben? Bu... Hatırladım. Tamam teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim. E, kertenkele yaşıyor mu?
Lan ne bileyim sabahın köründe gelmişsiniz ne bileyim.
Ama ama ben duydum. Ay yıldızlı adam olarak gece çıkıyormuş falan filan. Kardeşim yaşıyormuş, yaşıyormuş. Bir de siz söyleyin ne olur. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu?
Komiserim lütfen yaşamadığını söyleyin. Çünkü o manyak yaşıyorsa benim peşime düşecektir kesin.
Komiserim lütfen yaşadığını söyleyin. O manyak benim peşime düşse de sorun değil. Benim peşime düştü.
Lütfen yaşamıyor deyin komiserim.
Oğlum yaşıyor lan.
Öldü lan o, öldü.
O öldü deyip durma, canımı sıkma. Yaşıyor.
Bak Şevket benim beni günaha sokma Şevket. Öldü herif, öldü.
Oğlum kardeşim yaşıyor bak.
Lan bir rahat bırak artık adam, adam gibi ölsün lan artık.
Gırtlağını ömrünü sıkarım senin bak ha.
Başlarım senin yakana kaçana.
Kardeşim yaşıyor. Bak kardeşim yaşıyor.
Öldü, öldü, öldü lan.
Kes lan! Ayrılın sabahın köründe ya. Bela mı çıkarıyorsunuz burada siz?
Estağfurullah. Estağfurullah komiserim. Sadece kardeşim yaşıyor mu yaşamıyor mu onu sormaya geldik.
Ne bileyim ben yaşıyor mu yaşamıyor mu?
Ama, ama ben duydum komiserim Akıncı da yaşıyormuş. Beraber birlik olup Kızıl Ejder'i öldüreceklermiş. Doğru mu komiserim? Ay yıldızlı adam. Kertenkele değil mi? Ha, komiserim lütfen aramızda kalacak hadi.
Hem yaşasa senin yüzüne bakar mıydı acaba?
Niye bakmasın ya? Ben onun can dostuyum ya. Sırdaşıyım ben onun.
Şimdi Ünsal abi vardı komiserim. Aslında o da komiserdi ama bizim aramız çok iyi olduğu için kendisine ben abi derdim. Şimdi bu kertenkele Ünsal abiyi öldürmekle suçlanıyor olabilir ve bu yüzden de saklanıyor olabilir. Eğer öyleyse bu benim başıma kesin tebelleş olacak ya.
İnşallah olur. Beter ol, beter inşallah.
Ne arıyorsunuz lan burada? Ha? Ne kaytarıyorsunuz lan işten güçten?
Kenan abi selam. Kertenkele yaşıyor.
Ne yaşaması oğlum? Kertenkele öldü. Hem yaşıyor olsa ölmemiş olurdu. Akıncı ile Ejder de yaşıyor mu?
Evet yaşıyorlar.
Peki kertenkele?
Araştırıyoruz. Yaşıyor olabilir.
Olabilir dedi. Olabilir. Yaş yaşıyor.
Ya abi olabilir dedi ya.
Ya kızımın nişanı da bugündü. Olanlara bakın. İnanamıyorum ya.
Ejder yaşıyormuş. Bu halde nişan yapmayı mı düşünüyorsunuz?
Bana bak. Ejder yaşıyor diye nişan yapmayacak mıyız? Evlensin kurtulsun bir an önce.
Bahtsız kızım benim. Zaten başına ne geldiyse hep o Kara Kemal yüzünden geldi.
Abimle ne ilgisi var?
Sen sus. Bana o serseri abini mi savunuyorsun ha? O abin yüzünden benim kızım neredeyse ölecekti. Hep onun yüzünden.
Rahat olun. Kimse size bir şey yapamaz. Ben buradayım. Yani ben Yılmaz komiser varken korkmanıza gerek yok demek istemiştim.
Evet. Zeynep Hanım haklı. Ben buradayım. Kaygılanmanıza gerek yok.
Ne var?
Bu Zeynep Yılmaz abimden hoşlanıyor mu sence?
Ne alakası var kızım? Millet can derdinde, sen neyin derdindesin?
Yok yok. Bu Zeynep'in Yılmaz abimde gözü var bence.
O gözü oyarım ben. Anladın mı? Hem zaten bunun gözü Murat komiserde.
Ne? Murat komiserde mi?
Zeynep kızım. Ya korkmana gerek yok ki. Sen bize emanetsin, bize. Biz seni koruruz. Hep komiser Murat var ya. O seni korur. Ne de olsa <clears throat> o da bekar.
Ben böyle iyiyim, sağ olun. İzninizle.
Hayırdır kızım, nereye?
Ben iş bakacaktım da böyle boş boş duramam, çalışmam lazım.
İş mi bakacaksın? E bize niye söylemiyorsun ya? Nasıl bir iş bakıyorsun?
Şey, buraya gelmeden önce ben kafe işletiyordum.
Kafe. Kafe mi? Bayağı bildiğimiz kafe. Allah Allah, şansa bak yahu. Bizim mahallede bir mekan var. Sahibi onu devretmek üzere. Orayı sana alayım.
Ne?
Tabii canım. Kalk. Hemen gidelim. Başkası devralmadan hemen görüşelim. Hadi, hadi. Hadi bakalım çabuk. Yürü, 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 yürü.
Azmi?
Ee, Tülincim, yavrum sultanım. Sen şu nişan işlemlerini bitir. Ben birazdan geleceğim. Hadi ne bekliyoruz? Gidelim bir an önce.
Olur tamam.
Gel bakalım. Gel, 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 gel. İşte kafe burası. Gel bakayım, gel, gel. Heh.
Bismillah. <laughs> Evet kızım, işte burası senin. Bu mekanın işletmecisi bundan böyle sensin. Burası üç katlı. Yukarıda daha katlarımız var. E, aşağısı mutfak. Ya kap, kacak, çatal, bıçak her şey var. Baksana ya, kitapları bile var. <laughs> Ah, önlük bile hazır. <laughs> Daha ne istiyorsun ya? Önlük bile hazır.
Teşekkür ederim efendim.
Bir şey değil, bir şey değil. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvah meczuba yakalandık. Bir şeyler yapmam lazım.
Hah, bak gördün mü? Müşteri bile geldi.
Aşkım. Ha, buluşacağız. Beşte buluşacağız işte. Hı hı. Oradan da eğlenmeye gideriz. Gideceğiz tabii. Sabaha kadar birlikteyiz ya. Sevgilim değil misin sen benim? Tabii tabii tabii. Ben de seni çok seviyorum aşkım.
Yeter! Yeter ya yeter! Bir dakika ver bak, ver bana. Ya sen utanmıyor musun ha? Utanmıyor musun be kadın? Yuva yıkan bir kadın konumuna mı düşmek istiyorsun? Ben bu çocuğu evlendireceğim. Düş yakasından, uzak dur bundan. Bir daha da asla kata arama. Alo! Terbiyesiz. Bir de yüzüme kapatıyor. Alo! Kapattı. Ben sana demedim mi çapkınlık yapmayacaksın diye?
Azmi Bey, yanlış anladınız ama. Sevgilim. Sevgilim ya.
Zeynep kızımıza ayıp olmuyor mu? Hı?
Ne ayıp olacak ona ya? Ne yaptım ki ben ona?
Yahu o işini bile kurmuş. Şimdi helalinden kendine bir eş arıyor. Sen ne yapıyorsun?
Alo. Sevgilim, evet evet kafeyi kapatınca ben buluşurum seninle. Tabii sevgilim. Tamam aşkım. Ben de seni.
Ver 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 ver. ver. Alo! Şişt, bana bak kardeşim. Bir daha bu kızı aramayacaksın tamam mı? Seni bacaklarını kırarım ha. Utanmıyor musun sen? Bu kızın başı bağlı. Ben ba bağladık onu. Ben bağladım. Çık, çık, çık. Alo, alo. Cevap vermiyor. Yüzüme kapattı telefonu. Görüyor musun? Bak kızı boş bıraktın. Hemen birileri musallat oldu.
Bana ne ya?
E, hayır efendim, ben sevgilimle...
Sen ne demek bana ne ya? Ne demek bana ne?
Ya Azmi Bey, kız sevgili yapmışsa bana ne ya? Allah sahibine bağışlasın. Evet, tabii biri alırsa.
Ya ne saçmalıyorsun sen ya, Allah sahibine bağışlasın falan.
Mutluluklar canım, mutluluklar.
Gerçekten sevgiline acıyorum. Senin gibi hödük bir adamla beraber.
Ne? Hödük mü? Asıl senin sevgilin hödük be. <laughs> Hödük dedi.
Bir kere benim sevgilim dünyanın en centilmen erkeği.
Sen kendi çirkin sevgiline bak.
Hadi be, çirkinmiş. Sevgilimi mi gördün sen benim? Çirkin diyor.
E senin gibi bir adamla beraber dünya güzeli mi olacaktı?
Ya sen hiç aynaya bakmadın galiba. Hı?
Süper gidiyorsunuz be çocuklar. Harikasınız. İşte böyle büyük aşklar büyük kavgalarla başlar.
Göstersene sevgilinin resmini.
Ne göstereceğim be? Asıl sen göster o hödük sevgilinin resmini.
Lütfen sevgilinin resmini göster.
Ya göstermiyorum ya. Sen bana göster bir bakayım şu ben bu hödüğü bir görmem lazım benim.
Ya bir göster şu sevgilinin resmini.
Tamam gençler, tamam. Siz devam edin böyle muhabbetinize. Muhabbetinizi de artırın. Ben şu nişan meselesi için gidiyorum. Zeynep kızım, sen de Murat komiserime güzel bir kahvaltı hazırlarsın. Tamam mı? Erkeğin kalbine giden yol midesinden geçermiş. Murat oğlum, Zeynep kızım sana emanet. Malum Ejder yaşıyormuş. Onu iyi koru, tamam mı?
Asıl o kendini korusun.
Bu arada Zeynep kızımız bu işletmenin artık sahibi. Sen de bekar adamsın. Senin de evinde yemek yapan kimsen yok. Gel buraya. Sabah, öğle, akşam, ikindi yani. Ye, iç. Benden hesapları bana yaz. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Tamam, tamam Azmi Bey, tamam. Sık sık gelirim, yemek yerim burada, tamam mı?
Aferin. Hadi bakalım.
Hadi.
Devam edin. <laughs>
Ne yapalım? Bir kahvaltı tabağı alayım, zehirlenmezsek.
Yok.
E, poğaça.
O da yok.
Su böreği alayım o zaman.
E yok dedik ya, anlamıyor musun?
Ne var burada ya?
Zehir var, yer misin?
Ya ne halin varsa gör, tamam mı? Ne halin varsa gör, ben gidiyorum, hayırlı işler. Ben gidiyorum.
Anca gidersin. Bu aptalla kim beraber olur ya? Cık. Bu ne ya? Zaten başıma bir sürü bela almışım ben. Uyduracak başka yalan bulamadım mı? İyi, iyi, burası malikaneye de yakın. İyi oldu bana.